Şöyle boğanı tutalım. Voleybol oynamayı seviyorlar. Şurada ikisi güreşiyordu. Şöyle belediye eğlencesi var. Bak arkada yine voleybol topları uçuşuyor. Görüyor musunuz? Burası parlamento ana binası. Şunun kim olduğunu söylemeye gerek var mı? Bu da benim adaşım. Şu binada kalıyorum ben. Turist şapkamı taktım. Atam da şurada. Ordular. İlk hedefiniz Kore Denizi. İlk hedefiniz Japonya, Çin. Düşüncelerim çok daha daha. Geçtikçe anlatayım ama voleybola bayılıyorlar. Manzara şu şekil. 1400 kilometre. İzmir-Rize arası bir otobüs yolculuğuna başlıyoruz. Başkentten. 24 saat sürecek. Bundan sonra duş yok. Elektrik yok. At var, saman var. Yurda giriş yaptık. Reis burada. Kahvaltılar yapılıyor. Baş köşeye oturdum. NBA maçımızı da izliyoruz.
LeBron James.
Keyifler yerinde. Grup ileride. Son kez bir markete uğranacak. Sokaklar, arabalar. Burada Toyota satılıyor. Onu büyük şehire gidince tekrar size göstereceğim ama her araba Toyota. Ha. Zor gözüküyor ama bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kör yolu var. Ama kaldırım arkada bitiyor. Ondan sonra Allah'a emanet. Ha, bu da martı. Kanki sen yanlış gelmişsin ya. Adamın helası. Arsa bu. Ev bu. Taşıt bu. Bindik. Millet içeride. Ben takılıyorum.
Ortam böyle. Otağımız. Etler kurutuluyor. Hayvan kesildi. Şimdi bize at şovu yapılacak. Bir gün akışını anlatalım. Atlarla geldik. Yaklaşık 4-5 gibi varacağımız yere geliyoruz. Şu mavi çadırı kuruyoruz. Mavi çadırda yemek pişiyor. Mavi çadır kurulduktan sonra biz kendi çadırlarımızı kuruyoruz. Atları otlayacak yere bırakıyoruz. Atlar. Develer, bak şurada kışkışlanıyor. Onlarla atları bir arada tutulmuyormuş öyle. Atlar otluyor. Yemek pişiyor. 6-7 gibi yemeğimizi yiyeceğiz. Şurada Moğol arkadaşlar kart oynuyor çadırda. Şurada da bir kartal var görürseniz. Sabahları her şey tekrar toplanıyor. Çadırlar toparlanıyor. Her şey yükleniyor. Ondan sonra develeri yükleniyor. Develeri burundan buruna arkadan arka arkaya dizilip iki adam develeri götürüyor. Kalanlar atları atlayıp gidilecek yeni yere yola çıkılıyor. Öğlen bir mola. Yanımıza eğer sefer taslarımıza koyduğumuz yemekleri bir 1-2 gibi yeniyor. Ondan sonra yola devam. Her gün öyle. Manzaradan manzaraya tekrar her tarafı göstereyim.
Altaylardayız. Şu aygır da benim. Şu kanki. Bu mesela bizi gezdirenlerin yani eksik bir yanları yok. Şampuan, kondisyoner. Bak şurada bir tane şey var. Güneş enerjisiyle çalışan. Telefonlarını şarj ediyorlar. Ara sıra burada telefon da çekiyor. Yemeği inek bokuyla, bunları yakarak, şunlar kurumuş inek bokuyla yapılıyor. Ama ortam çok değişik. Yani bir yanda bak nane çıkıyor burada. Yani çok güzel. Diğer yandan her taraf affedersiniz bok dolu. Her taraf at boku, inek boku, başka boklar. Çer çöp çok az. Hani cidden hani elle sayılır kadar az. Kartallar. Arkadaş bize bakıyor. Tamam reis gidiyoruz ya. Ya bakma öyle. Güneş açtı. 2-3 tane de yurt ziyaret ettik. Otak. Oradakiler de aynı öyle yani ne buluyorsa hala öyle yaşayan insanlar var. İşte attan onu aldım, onun derisinden şunu yaptım, buradan şu geldi, bu geldi. Daha çok teknolojiyi kendi hayatlarına adapte ediyorlar. Hani teknolojinin esiri olmuyorlar. Diyorlar ki ya telefon lazım, işte şunu şunu buna para göndermem gerekiyor. Banka hesapları var. Ama işte güneş enerjisiyle çalışan bir paneli var, oradan sana para aktarıyor. Ama yine otağında yani öyle bir... Şu alnımdakine görüp attan mı düştü diyenler olmuş. Hayır, ben bu arkadaşlarla güreş tuttum. Bunların kendine has güreş stili var. İşte sadece el içinde ayağının altı yere değebiliyor. Başka bir şey yere değerse kaybediyorsun. Ben de bunlara çarptım, çurptum, şey yaptım. Yok diyor, sen önce ayağın yere değdi. Ya arkadaşım ben seni tuşladım. Yok, tuş yokmuş bunlarda. İşte dizi diğerini yere değince kazanıyormuş. Öyle savururken veya savrulurken artık neyse kafamızı biraz şey yapmışız.
She say you start, but she said it's